Herkese iyi günler diliyorum. Avukat Profesör Yavuz Kaplan. Bugün size müvekkillerim tarafından ve etrafımdaki tanıdıklarım tarafından iletilen ve en çok şikayet edilen bazı hususlardan bahsetmek istiyorum. O da şu. Tabii ki birçok arkadaşımın, yakınlarımın, müvekkillerimin tanıdıklarının Almanya'da farklı meslek gruplarında çalışmak gibi bir niyetleri var. Ama gelin görün ki Almanya'nın sınır kontrollerine başladığı, konsolosluklarda uzun süreler insanları beklettiği, kolay kolay geçit vermediği gibi şikayetler alıyorum. Gerçekten bu şikayetler göç ve iltica hukukuyla ilgilenen bir hukuk ofisi olarak bizi de çok ciddi şekilde sıkıntıya sokuyor. Çünkü insanlara bazen bunun nedenini anlatmakta hakikaten zorluk çekiyorum. İnsanlar doğal olarak bize tevdi ettikleri bir işin neden hallolmadığını, neden aylarca beklemek zorunda olduklarını veya Almanya'nın niçin farklı zorluklarla insanların gelişini engellemeye çalıştığı konusunu anlamaya çalışıyorlar. Ve siz avukatsınız, niçin bunu yapmıyorsunuz? Neden biz uzun süreler böyle bekliyoruz şeklinde dolaylı veya doğrudan, yani bizim şahsımızı da işin içerisine katarak bir kısım değerlendirmelerde bulunabiliyorlar. Tabii üzülüyoruz bundan dolayı. Hemen ifade edeyim ki Almanya'da seçimler yapıldıktan sonra iktidara gelen koalisyon, yani Hristiyan Birlik Partileri ve SPD, özellikle Hristiyan Birlik Partileri başta olmak üzere biliyorsunuz seçim propagandasında dahi mülteci hukukunu, göçmenlerin durumunu bir seçim propagandası ve malzemesi olarak kullanmışlardı. En kısa zamanda biz geldiğimizde yabancıları ülkelerine göndereceğiz. İlgililer Alman vatandaşlığını alsalar bile vatandaşlıklarını iptal edeceğiz, tekrar ülkelerine göndereceğiz. Alman vatandaşı olmayan veya süresiz oturma müsaadesi olmayan herkesi kendi ülkesine göndereceğiz filan gibi adeta birbiriyle seçim yatırımı anlamında yabancı düşmanlığını da maalesef işmam edecek şekilde adeta bir rekabete girmişlerdi. Seçim politikaları neredeyse tamamen göç ve iltica hukukunun üzerine bina edilmişti. Almanya burada şöyle bir tenakuza düştü. Kendi içerisinde bir zıtlığa düştü. Bir yandan 2023 Kasım ayında Fachkräfteeinwanderungsgesetz diye nitelikli göç yasasını çıkardı. Çünkü gerçekten Alman nüfusu yaşlanmaya başladı ve nitelik gerektiren bir kısım meslek gruplarında ve alanlarında nitelikli ve yetişmiş insan bulma ve istihdam etme konusunda gerçekten sıkıntılar yaşıyor. Şu anda Alman gençliği çok da çalışmaktan yana değil, çok sorumluluk almaktan yana değil, kötü meslekler gibi veya meşakkatli meslekler olarak gördükleri bir kısım mesleki alanlarda çalışmak istemiyor. Almanya'nın geleceği bakımından aslında İş konusunda çok da ayrım yapmayan, onlara göre kötü olan meslekleri de yapmaya hazır olan, teşne olan yabancılar ve özellikle Türkler, Türkiye'den gelecek olanlar yani olmak üzere aslında açık olmaları gerekir ve beklenir. Ancak maalesef çıkardıkları kanunla hükümet politikaları, yani seçimde verdikleri sözler birbiriyle oldukça zıtlık teşkil ediyor. Şu an itibariyle biliyoruz ki Avrupa içerisindeki sınır olan ülkelerden bu tarafa gelecek olanlarla alakalı bile sıklıkla sıkı denetimler yapıyorlar. Mesela Macaristan, mesela Polonya, mesela Avusturya, mesela Hollanda gibi ülkelerden Almanya'ya girmek isteyenler konusunda yani gelenler sıkı kontroller yapıldığını, yani arabaların durdurulduğunu, otobüslerin bile kontrol edildiğini filan yani söylüyorlar. Özellikle iltica niyetiyle Almanya'ya gelenler bakımından Almanya'nın yaptığı bu uygulamalar, yani her ne kadar seçim sonrasında sözünü, vaadini yerine getirmek anlamını taşısa bile gerçekten uluslararası hukuka uygun mu? 1951 mültecilerin hukuki statüsü hakkında uluslararası sözleşmeye uygun mu? Bildiğimiz üzere uluslararası sözleşmeler supranational, yani milletler üstü sözleşmeler olup, yani bunu iç hukuk kurallarınızla değiştirme imkanı veyahut da bunu eğme, bükme ve farklı mecralara çekme hakkınız asla yok. Normalde insan hakları ile ilgili olan sözleşmeler, yani uluslararası hukuk konusu Kelsen piramidi olarak ifade ettiğimiz normlar hiyerarşisinin en üst kuralları hükmünde olup bütün devletlerin, özellikle Birleşmiş Milletler nezdinde yapılan sözleşmeler başta olmak üzere ve İnsan Hakları Sözleşmesi gibi, Kadın ve Çocuk Hakları Sözleşmesi gibi, mültecilerle ilgili sözleşmeler gibi, savaş hukuku ile ilgili sözleşmeler gibi konularda amasız fakatsız mutlaka doğrudan uygulanması gerekir. Hatta bu uluslararası hukuk kuralları iç hukuk kurallarından da üst derecede hukuk normlarıdır. Fakat Almanya bunu geçici olarak rafa kaldırmış görünüyor. Fakat bunun gidebilirliği, ilerleyebilirliği yok. Ve evet, gerçekten geriye gönderilen bir kısım mülteciler, yani mülteci iltica talebinde bulunmak isteyenler ve o geriye gönderildikleri ülkeler bundan şikayet ediyorlar. Fakat çok yakın bir zamanda Avrupa kurumlarının ve uluslararası mahkemelerin bununla ilgili harekete geçip yani bu konuda karar alacaklarını bekleyebiliriz. Yani bu sınırları kapatma eylemi de facto olarak Almanya'ya girilemez mesajının verilmeye çalışılmasının uzun süreli devam edebileceğini açıkçası düşünmüyorum. Şimdi göç iltica ile ilgili olan konuları bir kenara koyduğumuzda öbür yandan da hemen akla gelen, peki bu 2023 Kasım'ında yürürlüğe giren Fachkräfteeinwanderungsgesetz ile alakalı uygulamalarda böyle mi?
Hayır değil. Yani Almanya'nın çok aradığı meslekler grubu olarak ifade edilen, Engpassberufe olarak ifade edilen meslek gruplarında Almanya'ya gelmek isteyenler hızla gelmeye devam ediyorlar. Yani sınır kontrolleri vesaire vasıfsız şekilde mülteci sıfatıyla gelmek isteyenler için söz konusu. Yani nitelikli göç yasasıyla siz tır şoförüsünüz, siz hemşiresiniz, siz efendim IT teknolojisinde çalışan bir onun spesiyalistsiniz, o konuda uzmansınız. Yani veya kreş öğretmenisiniz. Yani Almanya'nın çok aradığı meslekler grubundansınız. Sizin 81A ön onay vizesiyle gelmemeniz için hiçbir neden yok. Kurallara uymanız kaydıyla en geç 90 günlük süre içerisinde Almanya'ya gelip çalışmaya başlama imkanınız devam ediyor. Yani dolayısıyla bu sınır kontrolleri vesaire konusu bu konumda olanların gözünü korkutmamalı ve gelmekten vazgeçmemeliler. Bununla alakalı kapılar sonuna kadar açık, kanun iptal edilmiş değil ve her şey olması gerektiği gibi işlemeye devam ediyor. Dolayısıyla bu konuda bize iletmek istediğiniz sorunlarınızı lütfen aşağıda yazacak olduğumuz mail adresine, web sayfamıza, yani geniş bilgi almak anlamında veya irtibat kurmak anlamında harekete geçebilirsiniz, iletişim kurabilirsiniz. Size nitelikli göç yasası ile Almanya'ya nasıl göç edilir konusunda, hatta bazı konularda nasıl iş bulunur noktasında yardımcı olmaktan çok büyük mutluluk duyarız. Hepiniz esenlikle kalın. Hepinizi Almanya'ya bekliyoruz. Selamlar.